W V L ürünümüz H C C ve I C C iki kontrol üniteleriyle kullanılmak üzere tasarlanmıştır. Kullanımı oldukça kolay ve basittir. İçerisine ekleyeceğimiz bir W V O M modülü ile ürünlerimizi hibrit olarak kullanabiliriz. Yazılımlarımızda Centralus tercih eden müşterilerimiz I C C iki kontrol ünitesini kullanırken yazılımlarında Hydrawise kullanmak isteyen müşterilerimiz H C C kontrol ünitesini kullanmaktadırlar. Kullanılan ürünlerimiz hibrit olarak çalışmaktadır. Örnek vermek gerekirse geleneksel olarak I C M modülü kullanan bir kontrol ünitesi, haricinde E Z dekoder sistemi olan kontrol ünitesine ayrıca W V O M modülü eklenilerek W V L kablosuz bağlantı linki çalıştırılabilmektedir. Toplamda elli dört istasyona kadar bir ana bir de pompa çalıştırabilen kontrol ünitesi oldukça esnek yapıya sahiptir. Kazı yapmadan, herhangi bir şekilde iş gücü yaratmadan mevcut sistemleriniz genişletilebilir.